Dostlarıma herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Eylül ayında LUNC beklentisi ne olacak arkadaşlar? Eylül ayına da yarın gireceğiz. Eylül ayı ile birlikte artık LUNC'de neler bekliyor bizleri? Sadece LUNC'da değil, Ethereum, SHIB, XRP cephesinde de Eylül beklentisini konuşacağız. Pump kapıda arkadaşlar. Eylül ile birlikte artık rally'nin ayak seslerini daha kuvvetli duyacağımızı düşünüyoruz. Özel haberler var, önemli açıklamalar var ve analizimiz bu videoda olacak. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufak bir duyurumuz var. DXRP Coin, XRP ağını kullanan bir ön satış projesi, bir DEX borsası kurulumu arkadaşlar. DXRP borsası ve bu borsanın da arkadaşlar token'ı olan DXP token ön satışta. Ön satışta ve ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Şu anda bir tane DXRP token'ın fiyatı arkadaşlar 0.1 cent fiyatı var. Ön satış fiyatı var. 35 centlerden listelenecek coin arkadaşlar. Az bir zaman kaldı listelenmesine de. 35 cent listeleneceği fiyat zaten borsanın kendi token'ı. Aynı Binance'in nasıl BNB'si varsa DXRP borsasının da token'ı DXP token arkadaşlar ve 0.35'ten listelenecek. Almak isteyen dostlarımız 0.1 centten ön satış fiyatıyla alabilirler. Bizim referansımıza özel de daha fazla ödül kazanıyorlar. Açıklamalar ve yorumlarda referans linkimiz mevcut. Bu konuya da değineceğiz videonun ilerleyen kısımlarında ama LUNC'e bir geçelim. LUNC son 24 saatte fiyat dar bantta arkadaşlar. 4.057-59 arası git gel yapıyor. Ters baş omuz formasyonu aktiftir ki bu formasyon boğa formasyonudur. Birazdan bunu da ele alacağız. Haftalık 836 milyon LUNC yakımı arzı azaltıyor tabi, her ne kadar azaltıyorsa. Daha doğrusu versiyon 3.5.0 güncellemesi beklentiyi arttırıyor. Topluluk güçlü, yol belli dedik. Terra Classic yeniden doğacak diye de tweetimizi paylaştık. İsterseniz hızlıca LUNC grafik analiziyle başlayalım. Öncelikle 4 saatlik grafikte destekten tepki aldıktan sonra desteğimiz 57 idi. 57'den tepki alarak %2.47 yükseliş gösterdi. An itibariyle 58 seviyesi bir destek seviyesidir ve 58'den tepki alması durumunda da yine yaklaşık %3.74 ile 61'lere kadar kısa vade hareketi gösterebilir. Yani şu anki fiyat itibariyle 61'lere kadar yükseliş verebilir ama bizim için öncelik arkadaşlar bizim buradaki dar kanaldan çıkabilmemiz. Ve bu kanal artık 6-7 ay oldu. Ciddi sabır testi aşamasına geçti artık. Satış baskısını da geçtim. Sabır baskısı olmaya başladı burada. Bu kanaldan çıkması durumunda ilk etapta 63, daha sonra ise 72 hareketli ortalama verecektir. Yani %8 ila şu anki fiyat itibariyle %21 hareketli ortalamaya geçecek gibi duruyor ama bu kanaldan çıkması Eylül ayı ile birlikte gerçekleşebilir. Bunun da sebebi Eylül ayındaki FED faiz indirimi ve bu faiz indiriminin Ethereum fiyatına yansıması arkadaşlar. Eylül ayında gelebilecek olası bir 25 baz puanla birlikte Ethereum cephesi öncelikle 4581, daha sonrasında 4793 ve daha sonrasında ise 5200'lerle ATH'ı tazeler. Yani şu anki fiyat itibariyle %20 Ethereum hareketi kuvvetle muhtemel beklenen senaryo dahilinde arkadaşlar. Öncelikle 4 saatlikte yükselen trendi veren Ethereum. Bak şu Ethereum analizimizi bir yapalım. 4 saatlikte yükselen trendi şurada verdi. Verdikten sonra ufak çaplı bir yatay kanal. Görmüş olduğunuz ufak çaplı bir yatay kanal oluşturdu. Bu yatay kanalla birlikte de ikinci tepesiyle burada arkadaşlar 4952 dolarla ATH'ı tazeledi Ethereum. ATH'ı tazeledi ama istenilen ATH seviyesine gelmedi. En aşağı 5200'e kesin gözüyle baktığım bir dönemdeyim. Eylül'deki faiz indirimi 25 baz puan olursa 5000 üstü artar Ethereum. 50 baz puan olursa ise 5500'e kadar Ethereum hareketi gözlemlenebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kuvvetle muhtemel bu da altcoin'lerde rally'yi tetikler. Eylül'de Ethereum, SHIB ve XRP için de öngörü şu şekilde: Ethereum 4300 dolar üzerinde güç kazandı ve 5000 doları hedefliyor. XRP 3 doların altına gerileyerek 2,5 dolara düşebilir. Shiba düşük hacimde sıkıştı, yön belirsizliğini koruyor. Teknik göstergeler RSI göstergesinin 59 seviyesinde olması, aşırı alım bölgesinden uzaklaştığı ve yeni bir yükseliş için alan olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Hacim düzeltme sürecinde azalmış olsa da hala yüksek seviyede hacim var Ethereum'da. Ve Ethereum için beklenti ilk etapta 5000 dolar ve üstü Eylül ayında. Ve böyle bir senaryoda öncelikli olarak altcoin'lerde ufak çaplı gerilemeler görülebilir. Yani destek seviyeleri test edilir. Daha sonra destekten tepki alıp tekrardan hareketli ortalamaya geçebilir. Şu an için gidişat tamamen Ethereum'a bakıyor gibi görünüyor. Ethereum cephesindeki olası bir hareketse altcoin'lere pozitif yükseliş anlamında yansıyabilir arkadaşlar. Tabi detaylar geldikçe konuşacağız ama şu anda durum vaziyet biraz Ethereum kaynaklı olduğu için Ethereum'u analiz etmemiz en sağlıklısı. Ethereum'da da 4300 dolar aşağı seviyelerde 4200'den tepki alıp tekrardan 4600'leri göreceği bir senaryo bekliyorum açıkçası Eylül'de. FED faiz indirimiyle birlikte de 5000 dolar üstü Ethereum ve altcoin'lerde de rally'yi tetikleyebileceğini düşünüyorum. Twitter'da bol bol LUNC ile ilgili tweetler paylaşıyoruz. LUNC cephesinde de en aşağı %20 Eylül içerisinde yıl sonuna kadar da 3.0 bandına gelmesi kuvvetle muhtemel görünüyor. Tabii ki de birçok arkadaşlar bunun olması için birçok sebep var ama ilk öncelikli sebebimiz bizim FED faiz indirimi ve Ethereum'un yükselmesi. Bu sebepler gerçekleşirse LUNC'de de hareket başlayacaktır.
Öte yandan bu DXRP coin'e değinecek olursak arkadaşlar, bu coin'de de şöyle bir şey var. DEX XRP bir borsa kuracaklar. Borsanın kendi token'ı olacak. Nasıl Binance'in BNB'si olacaksa DXRP borsasının da XRP Ledger'ını kullanarak zaten XRP alt tabanından destek alıyor. XRP ağından destek alıyor. Bu borsayı kurduklarında da otomatikmen kendi tokenları olan DXP token'ı da 35 centten listeleyecekler. 35 centin üstüne katarak da yükselecek bu coin arkadaşlar. Görünen o ki yani. Nasıl Max Global'in MaxG token'ı varsa ve şu anda yani yaklaşık bayağı bir yükseldi Max token'da. DXRP de aynı amacı güdüyor. Burada bir hesaplayıcı kısmı var. Şu anki fiyatı baz alınarak ve listelenme fiyatı baz alınarak diyelim ki siz 100 dolarlık satın aldınız. Listelenme fiyatıyla birlikte 100 dolarlık aldığınız yatırımınız 346 dolara kadar size kar veriyor. Diyelim ki siz 100 dolar yerine 1000 dolarlık aldınız, 3468 dolara varan bir kar alıyorsunuz arkadaşlar. CoinSult ve SolidProof'ta da bahsedilmiş. Trustnet skoruna %80 verilmiş ki bu bayağı iyidir. %80 Trustnet skoru. Kontrat adresleri de burada verilmiş. Ayrıca DXRP'nin de burada arkadaşlar BSC ağı üzerinde 2 milyar adet total arzının olduğu belirtilmiş. Tüm detaylar yine burada verilmiş. CoinSult'ta ve SolidProof'ta tüm detayları bulabilirsiniz token'la ilgili. Yani bayağı kaliteli bir proje diyebiliriz arkadaşlar. Ön satışa katılmak isterseniz eğer linkleri bırakacağız. Açıklamalar ve yorumlardaki linklerden ön satışa katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.